Yanlışları yermeyle doğruya varılmıyor. Doğruları övmeyle yanlışlar da bitmiyor. Yaraları deşerek acılar sarılmıyor. Biliyorum, bildiklerim derdi azat etmiyor. Kavramazmış düşeni gönül aşka düşmeden. Öksüzlerin gönlünü ovduğunda kavrarsın. Demir şekillenir mi çekiçler üşüşmeden? Hayat örsünde ömrü dövdüğünde kavrarsın. Kuşluk vakti bilinmez, gün guruba dönünce, bulutların efkârı düşüp yerde sönünce, tutkular yol gösterip ırmakların önünce, denizler sahillere sövdüğünde kavrarsın. Çarkı yalan dünyada olsan da tuzu kuru, zaman kime kazmadı mazi denen çukuru? O dokunulmaz hissi, kapıldığın gururu, gözlerin bir albümü yuvduğunda kavrarsın. Vefa zorlu yokuşsa sonu sefa ayana. Fakirlik zenginliktir gözü azda doyana. Kalemim kifayetsiz hırslarına uyana, evladını dizinde sevdiğinde kavrarsın. Kavrarsın hile nedir, günahların hükmü ne? Kavrarsın deli nedir, segahların hükmü ne? Kavrarsın çile nedir, dergahların hükmü ne? Düşüncen düşünceni kovduğunda kavrarsın.
Kabil midir yaslarla paslarını bilemek? Cürüm cürme karışmış, boşunadır elemek. Neymiş canı gönülden helalliği dilemek? Musalla dil ucuyla savdığında kavrarsın. Musalla dil ucuyla savdığında kavrarsın.